Sevgili Sesli Kitap Molası dinleyicileri, içeriklerimizden haberdar olmak, kanalımızı beğeni ve yorumlarınızla desteklemek ve yeni hikayelerde buluşmak üzere lütfen abone olmayı unutmayınız. Maurice Level, Yüzleşme. Ölmüş kadının önünde adam kıpırdamıyordu. Gözleri yarı kapalı, bir bıçak darbesinin oluşturduğu pembemsi yarığın göğüslerinin arasında leke bıraktığı, mermer döşemenin üzerindeki bu süt beyazı beyaz tene bakıyordu. Katı beden düzgün biçimini koruyordu ve canlı gibiydi. Yalnızca eller mor tırnaklarıyla, aşırı berrak derisiyle ve su yeşili, donuk, açık iri gözleriyle kararmış ağzının ürkütücü bir tebessümle güldüğü yüzü sonsuz uykudaymış izlenimi veriyordu. Soğuk duvarlı, gri döşemeli salonda sıkıcı bir sessizlik hakimdi. Yerde ölünün yanında biraz önce örtülen örtüde birkaç kan lekesi vardı. Memurlar iki bekçi arasında elleri arkasında, göğsü ileride soğukkanlı, kibirli tavrını koruyan ve dimdik duran suçluyu gözlemliyorlardı. Sorgu hakimi söz aldı. Peki Gautet, kurbanınızı tanıyor muydunuz? Adam başını çevirdi. Sanki belleğinde çok uzak bir anıyı ararcasına sırayla hakime ve ölüye baktı. Daha sonra yavaş bir ses tonuyla yanıt verdi. Bu kadını tanımıyorum sayın hakim. Onu hiç görmedim. Tanıklar açıkça sevgilisi olduğunuzu doğruluyorlar. Tanıklar yanılıyorlar bayım. Bu kadını tanımıyorum. Bir an sessizliğin ardından, bakalım dedi hakim, bizi aldatmak neye yarayacak? Bu olayda yüzleşme çok yararlı basit bir formalite. Siz zeki birisiniz ve jürinin insafıyla size bazı haklar tanınmasını istiyorsanız itiraf edin. Masumken itiraf edemem. Bir kez daha reddetmelerinizin hiçbir öneminin olmadığını anımsayın. Kendi adıma tutkuya ve gözünüzü kan bürümesine neden olan çılgınlığa kapıldığınıza inanmaktan uzak duramayacağım. Ama kurbanınıza bakın. Onun karşısında bir anlık pişmanlık duygunuz bile yok. Pişmanlık mı? Gerçekten. Katil olmadığım için pişmanlığım da yok. Duygularıma gelince, Tanrım, yok oldular. Buraya girerken bana gösterilecek şeyi bildiğim için en azından azaldılar. Sizin olduğunuzdan daha az duygusuz değilim. Ben sizi tasasızlığınızdan dolayı suçlamıyorum. Siz beni hangi hakla suçluyorsunuz?
El kol hareketi yapmadan kendinden emin bir edayla iddia makamı tarafından toplanan ağır suç kanıtlarından endişe duyuyormuş gibi görünmeden tüm açıklamalarını soğuk ve takıntılı bir yadsımayla sınırlandırarak sönük bir ses tonuyla konuşuyordu. Asistanlardan biri alçak sesle, "Ondan bir şey öğrenemeyiz. İdam sehpasına kadar inkar edecek." Ve Gautet sinirlenmeden yanıt verdi. "Aynen öyle bayım. İdam sehpasına kadar." İddia makamı ve sanık arasındaki bu çatışma ağır ilerliyordu. Tüm sorulara karşı çıkan bu direngen hayırın, gerçeklerin kanıtı gibi görünen şeye karşı dışarısının fırtınalı havasının hala abarttığı sinir bozucu bir yanı vardı. Donuk camlardan cesedi tamamen sarı bir ışıkla aydınlatan güneş ışığı vuruyordu. Öyle olsun diye devam etti sorgu hakimi. Kurbanı tanımıyorsunuz. Peki bunu? Fil dişi saplı, ağzı kanlı bir bıçağı sanığın gözünün önüne koydu. Adam bıçağı ellerinin arasına aldı. Birkaç saniye baktı. Sonra da onu gardiyanlardan birine uzattı ve parmaklarını sildi. Bunu mu? Bunu da daha önce görmedim. Bu bir teknik dedi ve alaylı alaylı güldü hakim. Bu bıçak size ait. Çalışma odanızda asılıydı. Bunu dairenizde yirmi kişi görmüş. Suçlu başını eğdi. Bu sadece yirmi kişinin yanıldığını kanıtlıyor. Bitirelim dedi hakim. Suçluluğunuz kuşku götürmese de kesin bir uygulama yapmaya çalışacağız. Kurbanın boynunda boğulma izleri var. Adli tıp doktorunun bize söylediğine göre beş parmağın izi de gayet net görünüyor. Ellerinizi bu baylara gösterin. Tamam. Hakim ölünün çenesini kaldırdı. Boynunda beyaz ten üzerinde kesik mor çizgiler göründü. Her ekimozun ucundaki deri sanki oraya bir tırnak basmış gibi kopmuştu. İri bir yaprağın koyu damarlarına benziyordu. İşte eseriniz. Sol elinizle bu zavallıyı boğarken boşta kalan sağ elinizle de bu bıçağı göğsüne sapladınız. Yaklaşın ve cinayet gecesindeki gibi yapın. Parmaklarınızı size gösterdiğim sıyrık üzerine koyun. Hadi bakalım. Gautet bir an tereddüt etti. Sonra omuzlarını silkerek daha alçak bir ses tonuyla. Parmaklarımın uyup uyumadığını mı görmek istiyorsunuz? Peki sonra? Bu neyi kanıtlayacak? Biraz solgun, dişlerini sıkmış ve gözleri iri iri açılmış bir halde döşemeye doğru ilerledi. Gözleri kaskatı kesilmiş cesetin hizasında bir an durdu. Daha sonra otomatik bir hareketle elini uzattı ve boyundan tuttu.
Temasın yapışkan soğukluğu, anlaşılmaz bir titreme, boğmak için kapanan parmakların ani kasılmasına benzer bir duygu yarattı. Sıkmanın etkisiyle ölünün donmuş kasları canlanır gibiydi. Köprücük kemiklerinden itibaren çene kemiklerinin kenarlarına kadar yanlamasına gerildikleri görüldü. Ağzın ürkütücü sırıtması kayboldu ve içinde kahverengi kaplamalı dişlerin yer aldığı kuru dudakları serbest bırakarak korku veren bir esnemeyle açıldı. Salonda bir ürperti oluştu. Bu duygusuz yüzdeki açık, mezar ötesinden gelen bir hırıltıyla açılan bu ağız içeri çökmüştü. Törpü gibi kuruydu ve mavi dilin gizemli ve ürküten bir hali vardı. Ve birdenbire bu siyah delikten anlaşılmaz bir mırıltı, bir tür kovan uğultusu geldi. Mavi karınlı, parlak kanatlı iri bir sinek, ölüler üzerinde yaşayan o mezar sineklerinden biri, tiksinti veren bir sinek havalanıyordu. Mağaranın etrafında birilerinin yaklaşmasını engellemeye çalışıyormuş gibi vızıldayarak daireler çiziyordu ve aniden Gautet'in solgun dudaklarına kondu. Bir iğrenme hareketiyle onu kovmayı denedi. Ama hayvan yeniden geri geldi. Zehirli ayaklarının tüm gücüyle derisine yapıştı. O zaman gözleri afallayan, saçları diken diken olan, elleri iki yana düşen adam kendisini geriye doğru attı ve tir tir titreyen tüm bedeniyle yüksek bir sesle haykırdı. İtiraf ediyorum, ben öldürdüm. Alın beni. Onu götürün.